Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra Minecraft Hunger Games'e başladık yani. Shader modun ismini soracaklar, hemen göstereyim. Craft Issues Bulaşıyor diye bir şey. Neden Minecraft Hunger Games çekmiyorduk? Çünkü Minecraft hesabım yok yani. Silinmişti, bir şeyler olmuştu. O yüzden bir tane buldum, şimdi onunla çekeceğim. Tek başınayım maalesef.
Everything changes.
Evet, orada zincir aldık, şey aldık, zincir göğüslük falan. Burada arkada ufak bir fon müziği açtım, hoşunuza gider diye. Öyle yani. Abi map'i bayağıdır Hunger Games oynamıyorum, o yüzden Deathmatch'e çıkarsam yükleyeceğim. Çünkü bayağıdır video çıkarmaya çalışıyorum şu anda. Gerçekten zor. Öyle yani, konuşacak başka bir şey yok. İnşallah video uzamaz ve sıkılmayız yani. Çünkü konuşacak şey aklıma gelmiyor. Suyun grafiklerine for bu arada. Şu kuleye doğru yol alalım yavaştan. Abi sandıklar nerede? Hiçbir bilgim yok ya. Çok unuttum o map'i. Engin'de bu Hunger Games map'ini kazanmıştık. Güzel günlerde. Aha chest yaşasın. Ha, vuracak bir şey. Aha vallahi kılıç çıktı. Tamam beyler, iyi gidiyoruz. Tamam, bayağı iyiyiz şu anda. Bir ara video açınca oyun filan oyun crash verdi yani. Bayağıdır sıçtım. Bu şu an dördüncü denemem benim. Yani aynı şeyleri söylemekten buna geldi bana. Aşağıda sandık var mı? Varsa var. Yukarıda ikili chest vardı galiba. Parkur yeteneklerimizi konuşturacağız burada. Parkurum da hiç yok gibi abi. Ay ya sokarım, ben yapamıyorum. Umurumda bile değil. Şurada bayağı bir chest olması lazımdı. Bayağı dedim yani 2-3 tane. 2-3 tane chest'te chest'tir yani. Ana bot var. Botu alır şuralara doğru gideriz bir ara. Şurayı bir temizleyelim. Evet, burada da var bir tane. Aa, taş kılıç çıktı, çok iyi. Bunu atalım o zaman. Fakirler alır belki. Mantar ağacının üzerinde olabilir mi bir şeyler? Şöyle bir içeriye göz atalım.
Bakayım sende ne var? Ayakkabı. Kurabiye. Tam yiyeceğimiz de oldu. Gayet iyi. Şu anda altın kılıç bile yaparım yani. O kadar zenginiz yani. Anlatabiliyor muyum? Canım bayağı azalmış bu arada. Yemek yiyelim. Burada bayağı sandık varmış ya. Tamam, full set olduk. Çok da iyi bir setimiz yok ama yani idare eder. Şu an güçlü bir durumdayız tabi. Hilecilere yakalanmazsak, çok hacker var oyunda çünkü. Bunu bilen bilir. Şöyle şurada iskeleye gidip bot alıp şuralara doğru gitmek istiyorum. Buraya gelmişler mi lan? Ama hangi yere gidelim? Buraya doğru gidelim bence. Burası niye karanlık lan? Ha, bu şeyler dalga oluyor galiba. Shader modda öyle görünüyor. Şunu alalım da şöyle lazım olur. Kırılsana kardeş. Tam kırıldı. Şimdi bir dakika. Burada sandık neredeydi? Neredeydi abi? Burada olabilir mi? İnsan bir sandık koyar şuraya. İskeleye bakalım. Bu nasıl bir gölge veriyor? Camlar baga sokmuş shader modu. Beyler mouse bozuldu. Neyse geri geldi. Tamam, bir şey yok burada. Aha, gördüm seni sandık. Ok çıktı bu gayet şey, ok değil yay çıktı pardon. Şimdi oka ihtiyacımız var. Ok da bulunur yani. İnşallah buluruz, ne diyeyim. Şurada bir ev var. İçinde olabilir mi? Olabilir. Yok burada. Aha burada bak. Bak bak, güzel saklanmış. Tamam, onları bırakalım. İki demirimiz yok muydu ya? Chest'ten almıştık galiba. Epic chest mi bu? Hayır. Olsun, yemek verdi de bir oka ihtiyacımız var yani. Crafting de varmış. Keşke demir çıksaydı ya. Tüh. Neyse, şans. Evet, sen burayı hatırlıyorum ben ya. Aynen. Burada iki tane epic chest olması lazımdı. Aynen, güzel itemler kopartırız buradan. Tabii kimse gelmediyse.
Of, itemlere gel. Süper abi. Şurada da vardı bir tane. Onu da at gitsin ya, ne olacak. Şöyle yemekleri alta alalım. Şurada olması lazım. Buraya nereden çıkıyorduk abi? Şurada gemide vardı chestler, evet. Hatırladım map'i. Buradan çıkıyorduk. Buraya, buraya. Aynen, bu da epic chest'ti. Yani o kadar epic çıkmadı ama olsun. Abi itemler çıktı. Altın mı daha iyi şey mi? Zincir mi? Deneyelim. Aynı abi. O zaman şurayı yakalım bir dakikalığına. Şöyle çakmağı koyayım. Şuraya da bunu işime yaramayanları yakayım. Sen git, sen de git, sen de git. Siz gidin, altınlar bir işe yaramıyor zaten. Tam bu kadar. Ateşimiz de oldu. Bir oka ihtiyacımız var. Burada başka sandık neredeydi ya? Şu tarafta. Neyse. Ağaçta mı vardı ya galiba? Neyse, şu geminin içinde vardı. Kaç kişi oynuyor bu arada? 6 kişi kalmışız beyler. Şurada biri burada, biri orada olacak. Deathmatch'e çıkarız inşallah. Ve bir video çıkar yani. O sandık nerede ya, göremiyorum. Shader modu kapatınca da oyun crash veriyor, o yüzden. Bir dakika, belki burada görürüm ama şöyle. Bir tane mi sandık var? İki tane yok muydu ya? Abi yok vallahi, ben göremiyorum, kör oldum. Vallahi göremiyorum. Yapacak bir şey yok yani. Göremiyorsak göremiyoruz. Hemen karşıya gidelim şöyle. Tamam, açlığımız da iyi. Şuraya şöyle çekelim.
Botumuzu da alalım çünkü çok lazım oluyor yani adamlarla kapışırken. Hiç okumuz olmaz mı abi ya? Olmazmış, ne yapacağız? Şu sandığı da alalım. Aa, gelmişler buraya galiba. Galiba değil, gelmişler. Nereye gidelim biz? Şu yukarı çıkalım, belki gitmemişlerdir. Hani belki. Ya da item falan bırakmış olabilir bize. Şu an setimiz de iyi. İyi gidiyoruz yani. Aa, burası tuzak değildir ya. Aynen tuzak değil burası. Tabi dikkatli durursam tuzak olmaz. Niye olsun? Ben buraya girmiştim bir kere, tuzak yok yani. İnşallah gene olmaz. Tuzak var mı acaba? Dikkat edelim mi? Aynen yok bir şey. Boş itemler. Leather set. Leather set'i ne yapalım? Aynen abi şey yok burada. Tuzak yok. Ha, demir pantolonum zaten var kardeş. Buna gitmiş miydik? Çünkü hatırlamadım şimdi. Aynen buna gittik, ona gittik. Dümdüz karşıya gidelim. Buna da gitmiş miyiz? Abi hepsine gittim. Aha. Ulan o kadar set çıkıyor, hepsi de işime yaramıyor. Bir okla bir demir çıkamadı be. O değil de ben crafting table'ın orada neden ok yapmadım? Bilmiyorum, unutmuşum. Neyse kızmayın bana. Hepsine baktık galiba, aynen yukarı çıkalım. Burada sandık var mıdır ya? Arkada yukarıda yok. Video da çok uzadı ya. Olsun. Şöyle ufaktan ortaya gitmeye başlayalım. 17. dakikada şey oluyordu. Chestler yenileniyordu. Hatırladığım kadarıyla. Beyler bu videoyu her türlü yükleyeceğim artık. Yani kurtuluşunuz yok. Ya öldüm ya öldüm. Umurumda değil artık. Vay çok güzel görünüyor shader modda buradan.
Orta şu dağın üzerindeydi. İnşallah kimse yoktur. İnşallah. Abi okum yok, bir şeyim yok. Ne yapacağım? Bir de kılıca güvenemem ya. Ama güvenmek zorundayım. Dın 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 dın. Evet gidiyoruz. Buranın arkasında mıydı acaba ya? Aynen. Hadi son hızla çıkmaya çalışalım. Abi ne olur ok ya. Alt tarafı bir ok istiyorum ya. Geç kalacağız valla. Benim bug yöntemim. Asla unutmayacağım bunu. Abi çok gerizekalılık yapıyorum şu anda, biliyorum. Ama yapacağız artık. Şöyle. Aynen çıktık. Ne olur kimse olmasın. Ne olur ne olur ne olur. Orta nerede abi? Beyler orta nerede bilen var mı? Şimdi hangi tarafta orta? Allah kahretsin. Ha orada gördüm. Şurada köprüye gidelim de chestler yenilendi. Tam bir saniye geçe geçiyor. 17-1. Allah'ım ne olur kimse olmasın. Evet yenilendi. Abi ödüm patladı düşeceğim diye ya. Ortada kimse yok gibi ama alacağım onu. Gel buraya bebeğim. Abi öldük be. <laughs> Neyse. Ben bu videoyu yükleyeceğim dedim, hani çok noob'um, bayağıdır oynamıyordum. Hani gitgide gelişeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Kalbim duruyordu ya. Bayağıdır oynamadım, heyecanlandım ya. Ama adam diamond kılıçlıydı, hani demir setti. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen lütfen videoyu like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın. Orada beğen tuşu olacak. Ona tıklarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.